Eskişehir iki bin yirmi altı yılında Türkiye Kültür Yolu Festivali'ne dahil edilmesiyle şehirde sevinçle karşılandı. Bu gelişme sayesinde şehrin kültürel zenginlikleri daha geniş kitlelere ulaşacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Yapay Zeka Araştırma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Eskişehir Milletvekili Fatih Dönmez, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı ve AK Parti Eskişehir Milletvekili Ayşen Gürcan, AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi ve Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu'yla AK Parti Eskişehir İl Başkanı Gürhan Albayrak konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Yapay Zeka Araştırma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Eskişehir Milletvekili Fatih Dönmez, Eskişehir'in iki bin yirmi altı yılında Türkiye Kültür Yolu Festivali'ne dahil edilmesinin kent vizyonunun, potansiyelinin ve Türkiye'nin kültür sanat haritasındaki güçlü yerinin tescili olduğunu belirtti. Dönmez, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Eskişehir'in Türkiye yüzyılının yükselen şehirleri arasında yer aldığını ifade etti. Eskişehir'in iki bin yirmi altıda festivalin altın halkası olacağını vurgulayan Dönmez şunları kaydetti. Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a Eskişehir'in bu büyük kültür ve medeniyet birikimini Türkiye'nin en büyük festivaliyle buluşturma kararı için teşekkür ediyoruz. Bu karar yalnızca bir festival kazanımı değil, aynı zamanda Eskişehir'in vizyonunun, potansiyelinin ve Türkiye'nin kültür sanat haritasındaki güçlü yerinin bir tescilidir. Kültürden sanata, ekonomiden turizme kadar şehrimizin her alanına değer katacak bu adımda emeği geçen herkese teşekkür ediyor, hemşerilerime hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı ve AK Parti Eskişehir Milletvekili Ayşen Gürcan, Eskişehir'in iki bin yirmi altıda Türkiye Kültür Yolu Festivali'ne dahil edilmesine ilişkin açıklamada bulundu. Gürcan yaptığı yazılı açıklamada Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin iki bin yirmi altı yılında medeniyetin incisi, Anadolu'nun kültür durağı Eskişehir'de hayat bulacağını bildirdi. Tarih boyunca ilham veren güzellikleri, sanatın her alanına dokunan zenginliği ve coşkulu ruhuyla Eskişehir'in bu büyük festival için eşsiz bir ev sahibi olacağının altını çizen Gürcan şunları belirtti. Bu kıymetli organizasyonun Eskişehir'imize kazandırılmasında emeği geçen Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'a teşekkür ediyorum. Eskişehir'imiz, kültürün, sanatın ve kardeşliğin en güzel şekilde yaşandığı şehir olarak Türkiye Kültür Yolu Festivali'ne değer katacaktır, dedi. AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, kültür ve sanatın buluşma noktası olan Eskişehir'in iki bin yirmi altı yılında Kültür Yolu Festivali'ne ev sahipliği yapacak illerden birisi olduğunu belirtti. Hatipoğlu şu ifadelere yer verdi. Kültür ve sanatın buluşma noktası olan şehrimiz, iki bin yirmi altı yılında Kültür Yolu Festivali'ne ev sahipliği yapacak illerden biri oldu.
Tarihimizin, kültürümüzün ve sanatımızın en güzel şekilde yansıyacağı bu büyük organizasyona Eskişehir olarak hazırlanıyor, şehrimizin zenginliklerini tüm Türkiye'ye tanıtmanın heyecanını yaşıyoruz. Kültür Yolu Festivali sadece bir etkinlik değil, sanatın, kültürün ve birlikteliğin ortak dili olacak. Biz de Eskişehir'imiz için bu gururu hep birlikte yaşayacağız. AK Parti Eskişehir İl Başkanı Gürhan Albayrak, Eskişehir'in iki bin yirmi altıda Türkiye Kültür Yolu Festivali'ne dahil edilmesine ilişkin açıklamada bulundu. Albayrak yaptığı yazılı açıklamada Eskişehir'in kültür, sanat ve coşkuyla her şeyin en iyisine layık olduğunu belirtti. iki bin yirmi altı yılının Eskişehir'e çok yakışacağını kaydeden Albayrak şöyle devam etti. Bu kıymetli etkinliğin şehrimize kazandırılmasındaki emekleri için başta Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy olmak üzere kıymetli milletvekillerimize ve katkı sunan herkese teşekkür ediyoruz dedi.